Merhaba değerli dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne Risale-i Nur eczalarından gençlik rehberinin tabı ve intişarı münasebetiyle müellifi Bediüzzaman Said Nursi'nin mahkemeye verildiğini ve gençlik rehberinin mahiyetini tetkik için bilirkişi namıyla hakikatleri tamamen tahrif ederek dinsiz ve İslamiyet düşmanları mahiyetinde mütalaa edip suç mevzuu çıkaran ehli vukufun raporunu okuduk. yüz otuz parçadan müteşekkil iman, ilim ve fazilet hazinesi hükmündeki Risale-i Nur külliyatından bu gençlik rehberi bir cüzü olması ve Risale-i Nur'daki yüksek hakikatlere ruh ve canlarıyla bağlanarak o eserler hazinesini bu milletin maddi manevi hayatında bir saadet rehberi olduğunu ispat edip bildiğimizden rehberin aleyhindeki o bilirkişi isnatlarını, red ve ehli vukufun vukufsuzluklarını bütün kuvvetimizle yüzlerine çarparak ilan ve ispat ediyoruz ve mahkeme heyetine arz ediyoruz ki, verilen ehli vukuf raporu vatan ve milletin hayatına, tarihine, ananesine, mukaddesatına, kanununa tamamen yabancı, halihazır kanunlara iftira eden, hükümeti tahkir eden, bin yıllık bu milletin tarihini tezyif ile bütün bir millet ecdadını tahkir eden ve bugün bu vatanda yaşayan yirmi milyon kardeşlerimizin maneviyatına taarruz eden bir suikastın örneğidir. Mahkeme-i Adalet bunu nazar-ı itibar alması gayri mümkündür. İşte biz de bilirkişi ismini alıp bu suikast ve vesikasını imza edenlere soruyoruz. Bu millet haşa dinsiz midir? Bu millet yüzyıllar boyunca dinden ve imandan haşa mahrum ve bir vaziyette en sefih millet midir? Bu millet ve bu milletin parlak tarihini altınla yaldızlayan bir ecdat, bütün hayatlarını dünyaya sefahat ve dalalet dağıtan küfür yolu üzerinde mi yürümüşler? İstanbul'u fethiyle dünya hayatında yeni bir devir açan Şarka Garba, Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle nuru hidayet, ilim ve fazilet saçan, Avrupa'ya hakiki medeniyeti ders veren ve İslami medeniyetin ziyasıyla beşeriyeti aydınlatan ve koskoca bir tarih onların kahramanlığıyla dolu olan yıldırımlar, fatihler, Selimler ve Süleymanlar ve onların mensup olduğu bir millet, yazdığının tamamen aksine olarak maneviyatı sönmüş, dinden haberi yok. İslamiyet'i neşreden başka millet, o kumandanlar başka bir milletin tarihinde. Tarih yalan söylüyor. Türkler İslamiyet'in kahramanı olarak Kur'an'ın bayraktarlığını bütün milletler üstünde bir şeref tacı olarak taşıdıkları yalandır. Öyle mi? Veyahut bu millet hakikat İslamiye'den aldığı bir derste kadınlarını ve kızlarını adab-ı Kur'aniye zinetiyle zinetlendirip kadınlığın haysiyet ve şerefini muhafaza ederek onların adi ve kıymetsiz olmalarına mani olduğu yalan. Uzun asırlarda İslam Türk kahramanları namıyla maruf olmuş ve ahlak ve namusun, haysiyet ve şerefin kemaline yetişmiş bildiğimiz ve iftihar ettiğimiz ecdadımız, annelerimiz bizim iftiharımızın aksine olarak emri Kur'an'a ittiba etmemişler. Güzelliğin hakikatini terbiye-i İslamiye dairesinde adab-ı Kur'an-ı zinetiyle zinetlenmek değil, vücutlarını çıplak olarak teşhir etmekte bilmişler, öyle mi? Ey ehli insaf ve ey tarihiyle, mukaddesatıyla, kahraman ve mübarek ecdadıyla iftihar eden nesli hazır. Geliniz, görünüz, tarihinizi ve İslamiyetinizi tahkir eden bir suikast vesikasını yazan ve imza edenlere hayatınızın hayatı, ruhunuzun ruhu bildiğiniz İslamiyetiniz namına ve kainatı on dört asır ışıklandıran ve kutsi ve ilahi düsturlarıyla bin seneden beri milyonlar ecdadınızı nurlandıran ve ebedi saadete sevk eden Kur'an'ınız namına ve o düsturu Kur'an'a ittiba eden yüzer milyon ecdadınız namına ahlak-ı hasene ve namus muhafazası yolunda İslam-ı terbiyenin ziyasıyla nurlanan ve terbiye alan ve kadınlığın hakiki manasını ve hakiki güzelliğini yaşayışlarıyla ve giyinişleriyle ve hayatlarıyla gösteren annelerinizin ve ninelerinizin ve hemşirelerinizin namına o müfterilere, o tezif ve tahkir savuranlara teessüflerinizi, teessüfünüzü, tek, tekdirinizi ve reddinizi bildiriniz. İşte o müfritleri yaşı sekseni bulmuş zehirlerden şiddetli hasta, dini hizmetinden dolayı ömrü hapishanelerde çürütülmüş bir İslam kahramanınız, şimdi bütün münevverlerin ve çok ediplerin ve terbiyecilerin, vatan ve milletperverlerin şikayet ettikleri ahlaksızlığın ve fuhuş tehlikesinden muhafaza için gençlere iyi ahlak, yüksek namus, iman ve fazilet dersi veren, vatana, millete bu uzvu nafi haline gelmelerini temin eden, adalet ve asayiş lehinde en birinci kuvvet olarak memleket ve milletin saadetine hizmet eden, Gençlik Rehberi adlı eserinin müsaderesine ve müellifi muhtereminin mahkumiyetine sebep olmak için diyorlar. Bediüzzaman tesettür taraftarıdır. Kadınların yarı çıplak, açık dolaşmalarına, İslamiyet'e karşı muhaberede şeytan kumandasına verilen fırkalar olarak tasvir etmekte, kadınları bugünkü içtimai hayatta açık bacak ve yarım çıplak giyinmelerini günah saymakta, Bediüzzaman halihazır bu açık, yarım çıplak giyinişleri evlenme, evlenmelerine mani olup fuhşa teşvik edici mahiyetinde görmektedir. Ve yine Bediüzzaman'a göre kadını güzelleştiren şey ve kadının hakiki ve daimi güzelliği içtimai hayatta yer alan süslenmek, vücutlarını teşhir etmek olmayıp terbiye-i İslamiye dairesinde adab-ı Kur'aniye zinetidir. Bediüzzaman dini tedrisat taraftarıdır. Risale-i Nur adı verdiği dini tedrisat sayesinde mahkumların on beş haftada ıslah olacaklarını ki Denizli ve Afyon hapishaneleri adliyenin gardiyan ve müdürlerin şehadetiyle sabittir söylemektedir.
Bediüzzaman cazibedar ve fitneye esir olan gençlerin din hakikatleriyle ve nurun imani dersleriyle kurtulacaklarına kanidir. İşte bu fikirleriyle suçludur, kanunen mahkum edilmesi lazımdır diyorlar. İşte bunlar güya ehli vukuf namında memleket gençliğine adalet ve hak ve hürriyet derslerini verecek profesörler veya hukuk doçentleridir. İşte ey adaleti hakikiyenin mümessilleri sıfatıyla hukuku umumiyeyi ve haysiyeti milliyeyi muhafaza eden hakimler, gençlik rehberinin imani dersleri ve ahlaki telkinleri ehli vukuf raporundaki gibi bir suç mevzu olarak kabul ediliyorsa ve müellifi bu büyük hizmetinden dolayı mesul tutuluyorsa, eğer öyleyse o zaman yukarıda arz ettiğim bu millete bin yıllık tarihine, ananesine, idari ve örfi kanunlarına, bu milletin ebedi medarı iftiharı olmuş mukaddes dinine, mukaddes İslamiyet hakikatlerine, kutsi Kur'an derslerine ve o kutsi hakikatlere sarılarak İslami medeniyeti kemali şaşa ile dünyaya ilan eden bir aziz ecdada ve onların haysiyetine, hukukuna, maneviyatına savrulan tahkir ve tezifleri, indirilen darbeleri ve söylenen iğrenç iftiraları kabul etmeniz lazımdır. Bu büyük manevi cinayetleri hoş görüp kabul etmekle ismi ehli vukufların suç isnat ettikleri gençlik rehberi suç sayılabilir ve ancak o cihetle müellifi, mahkum ve rehberi neşreden talebeleri muahaze olunabilir. Yoksa adaleti, kanun ve hürriyeti fikir ve vicdan düsturlarıyla mahkumiyeti ve mu- muhakemesi mümkün değildir. Hürriyeti fikir ve hürriyeti vicdan düsturunu en geniş manasıyla tatbik eden Cumhuriyeti İdaresi'nin demokrasi kanunlarıyla asla kabili telif değildir. Eğer gençlik rehberinin intişarıyla dini terbiyeyi ders veriyor, bu ise laikliğe aykırıdır diye itham olunuyorsa, o halde laikliğin manası nedir? Biz de soruyoruz, laiklik İslamiyet düşmanlığı mıdır? Laiklik dinsizlik midir? Laiklik dinsizliği kendilerine bir din ittihaz edenlerin dine taarruz hürriyeti midir? Laiklik din hakikatlerini beyan edenlerin, imani derslere neşredenlerin ağızlarına kilit, ellerine kelepçe vuran bir istibdad-ı mutlak düsturu mudur? Laiklik bir vicdan ve fikir hürriyeti olduğuna göre dinsizler ve din düşmanları İslamiyet aleyhinde her çeşit hücumları, taarruzları yapar, anarşik fikirlerini o hürriyeti vicdan ve fikir bahanesiyle neşreder de fakat bir İslam alemi o hürriyeti fikir düsturuna bir istinaden bin yıldan beri İslamiyet'in serdarı olmuş bir millet içinde ve o milletin bin yıllık ananesine, kanunlarına ittiba ederek ve yine o milletin saadeti uğrunda ahlak ve namusun muhafazası yolunda dini bir ders beyan etmesi laikliğe aykırıdır diye suçlu gösterilir. Devletin nizamlarını dini inançlara uydurmak istiyor diye mahkum edilir. Biz böyle bir gayri mümkünün mümkün olmasına ihtimal vermiyoruz. Adaletin buna müsaade etmeyeceğini şüphesiz biliyoruz.
Hakikati halde geçen mahkemelerin beraatler vererek tamamen iade ettikleri Risale-i Nur'un yüz otuz parçasından bir parçası olan Gençlik Rehberi, vatan ve milletin saadetinde en birinci vazif vesilelerinden birisidir. O eserleri okuyup onların dersleriyle sefahat ve dalaletin girdaplarından kurtulduklarını mahkemelerde söyleyen yüzler nur talebeleri ve şimdi bizzat o eserlerle vatan ve millete nafi bir uzuv haline geldiklerini hayatlarıyla ve hizmetleriyle ispat eden binler Türk gençleri bizler o asılsız isnatları o müfterilerin yüzlerine çarpıyoruz. Hakikaten ne kadar acı, acıdır ki asayişin teminine, ahlakın muhafazasına vesile olmuş, adliyeye ve zabıtaya binler faydası bulunmuş bir eser, bugün hakikatin tamamen aksine olarak suçlu gösterilip zararlı tevehhüm edilmek isteniyor. Artık bu kadar bedihi bir zıddiyet karşısında insaf ve vicdan sahiplerinin vicdanlarının ve insaflarına havale edip üstadımız hakkında o ehli vukufun dini siyasete alet ediyor demelerine mukabil biz de diyoruz. O ehli vukuf adliyeyi dinsizliğe alet ediyor. Bilirkişi raporunda bir isnatta müellif Risale-i Risale-i Nur şahsı manevisi namına konuşmaktadır. Kalbe ihtar edildi, Leyle-i Kadir'de kalbe gelen bir mesele-i mühimme gibi bazı cümleleri ele alarak bununla şahsi nüfus temin etmek maksadının müellifte bulunduğudur. Bu kadar asılsız ve manasız bir isnat karşısında insan, o bilirkişi namını alanların bilirkişi mahiyetinden tamamen uzak olduklarına hükmedip, o cehaletleri ve o vukufsuzlukları karşısında hayrette kalıyor. Hiç olmazsa ehli vukuf hürmeten bu ciheti dikkatle mütalaa etseydiler, kendileri bu derece cehalet derecesine atılmaktan belki bir derece kurtulurlardı. Bu asılsız isnata karşı evvela bütün Risale-i Nur eserleri ve mektupları ve üstadımızın bütün hayatı en katı delille, delildir ki o aziz zat bütün gayretini, bütün hizmetini hak uğrunda ve yalnız hak için yapmış ve yalnız hakkın hatırı için konuşmuş. O sureta ehli vukuf nur külliyatından yalnız küçük bir cüzünü okumakla ve dinsizlikte taassup göstererek illaki bir suç isnat edebilmek için bu iftirayı savurmuşlar. Halbuki o aziz zat Risale-i Nur dersini izah ederken diyor, en büyük dersimiz aciz, fakr, şefkat ve tefekkürdür. Hakikati halde o aziz zat büyük ve külli hizmetiyle, hizmetleriyle en caniyane işkencelere sabır ve tahammül ederek mücahede-i maneviyesine devam edip küfür ve dalaletin bir aman hücumlarını, maddiyun ve tabiiyunun küfri mesleklerini Kur'an hakimin hakaiki imaniyesinden aldığı nur hakikatleriyle parçalayarak ve o nurun yüz otuz risalesinin yüz binler nüshalarını imani dersleriyle ona minnettar kalan yüz binler müştak talebeleriyle her tarafa neşreden, dinsizliğin bilhassa komünistliğin ve komünistliğin bu vatandaki hücumuna mani olan iman hakikatlerini en katı delil ve bürhanlarla ispat ederek küfür ve dalaletin batıl mesleklerini Kur'an'ın elmas kılıcı hükmündeki imanı billah ve vahdaniyet-i ilahi hüccetleriyle parça parça eden ve o nur eserleri şimdi alemi İslam'ın büyük merkezlerinde kemale takdir ve istihsanla neşredilen, geçen sene Türkiye'yi ziyarete gelen Pakistanlı bir vekil kırk elli üniversite talebesine kardeşlerim ben alem İslam'da aradığımı Türkiye'de buldum. Bediüzzaman yalnız sizin değil, o bütün alem İslam'ındır ve yakın bir zamanda bütün İslam alemi onu anlayacaktır. Siz bu eserlerine dikkatle bakın, ben bunu doksan milyon İslamlar içinde neşredeceğim. Benim alemi İslam hakkında pek çok endişelerim ve üstada pek çok soracaklarım vardı. Bir saat kadar yanında yalnız onu dinlemekle bütün endişelerim zail olup bütün suallerime cevap aldıktan sonra şimdi Pakistan'a alem İslam'ın mukadderatı hakkında büyük müjdelerle gidiyorum. Ben Türk ve İslam tarihini tetkik ettim. Evet, çok kahramanlar, çok İslam fedaileri ve çok vatanperverler gelmişler. Hepsi büyük fedakarlık ve kahramanlıkla millete, vatana hizmet etmişler. Fakat o hizmetlerinin neticesinde layık oldukları mükafat onlara verilmiş, her birisi birer mükafata mazhar olmuşlar. Fakat bugün Üstad yirmi küsür seneden beri bu milletin saadeti dünyeviyesi ve uhreviyesi için tarife imkan olmayan zulüm ve işkenceler içerisinde işte bu eserleri telif ve neşrederek bu millet içerisinde din aleyhindeki cereyanların intişarına mani olan Bediüzzaman'ın evinde bugün bir lambası bile yok. İşte o her şeyi terk ederek yalnız ve yalnız dine hizmet için çalışmıştır. Elbette alemi İslam hakkı yakında böyle bir zatı eserleriyle tanıyacaktır diye Ali Ekber Şah gibi bir İslam alimi ve mütefekkirin takdir ve tahsinine mazhar olan ve şimdi demokrat milletvekillerinden bazıları Bediüzzaman'ın Nur Risalelerini okuyan, ders alan ve o eserleri neşreden Nur talebeleri bu hizmetleriyle bu memlekette komünistliğin yayılmasına sed oldular. Madem hükümetimiz komünizmin aleyhindedir, öyleyse Nurculara o hizmetlerinden dolayı minnettardır diye milletvekillerince dahi hizmeti takdir edilen ve serapa bütün Risale-i Nur eczaları her bir nüshası binler kelime ve cümleleriyle o zatın mahiyetine, hizmetine, yirmi beş yıllık faaliyetine ve neşriyatının külli faydalarına şehadet ve işaret ettikleri bir zat, evet işte o aciz ve fakr dersini kendilerine meslek edinen ve talebelerine ders veren bir zat, hakikat halde yukarıda bir derece arz ettiğimiz o külli hizmetlerinin neticesinde talebelerinin ve bütün ehli imanın en büyük metü senalarına, hürmet ve muhabbetlerine en layık, en elyak ve kabul etmesi hakkı iken, bilakis o aziz zat kendisini ziyarete gelenlere ve Risale-i Nur eserlerini okuyup o eserleri ilim ve iman hakikatleri dersinde asrın bütün ilim ve ispatları üstünde görerek hayran kalanların en samimi hürmet ve senalarından mütemadiyen kaçılmış ve müteaddit mektuplarında Ben de sizin bu dersi iman Kur'aniye'de bir ders arkadaşınızım. Ben en ziyade muhtaç ve fakir olduğumdan bu kutsi hakikatler en evvel bana ihsan edilmiştir. Ben makam sahibi değilim. Ben kendimi beğenmiyorum. Beni beğenenleri de beğenmiyorum. Kardeşlerim, sizi bütün bütün kaçırmamak için nefsimin gizli çok kusurlarını söylemiyorum diye kendisine yapılan medihleri ve hürmetleri reddetmiş ve gayri ve gaye hayatını yalnız hakaiki imaniyenin neşrine hizmet edebilmiş, dünyevi bütün menfaatleri o hizmeti uğrunda feda etmiş. Ve işte bütün hayatı bila istisna bu feragate ve bu hakikate şehadet eden bir zata en haksızların da yapamayacakları bir isnadı bu ehli vukuf isimli kimseler yapmışlar. Hatta Leyle-i Kadir'de ihtar edilen bir mesele-i mühimme diye rehberdeki çok mühim bir hakikate nazar etmeyerek bu ihtar kelimesinden de şahsi nüfus temin ettiğine bir delil göstermişler. Halbuki bu ihtar kelimesi o yüksek hakikate, hakikatlerin ehemmiyetine öyle bir şumulü var ki ancak o hakikati okumak lazımdır. İşte o parça ikinci Harbi Umumi'nin sonunda Nevi Beşer'in dehşetli zulümleri ve tahribatları neticesindeki dehşetli meyusiyetleriyle dehşetli vicdan azaplarını ve dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat olması ve medeniyet fantazilerinin uyutucu ve aldatıcı olduğunun umuma görünmesiyle fıtrat-ı beşerideki yüksek istidadatın dehşetli yaralanmasını ve Kur'an'ın elmas kılıcı altındaki gaflet ve dalaletin parçalandığını ve bu sebeple dünya hayatının geçici ve muvakkat olmasından beşeriyet hayat-ı bakiyi arayacağını ve ebedi hayatı ve daimi saadeti ancak Kur'an'ın müjde verdiğini ispat ile pek parlak izahtan sonra diyor. Elbette nevi beşer bütün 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 aklını kaybetmezse, maddi veya manevi bir kıyamet başlarına kopmazsa, İsveç, Norveç, Finlandiya, İngiltere'nin Kur'an'ı kabul etmeye çalışan meşhur hatipleri ve Amerika'nın dini hakkı arayan ehemmiyetli cemiyeti gibi ruyu zeminin geniş kıtaları ve büyük hükümetleri Kur'an'ı mucizül beyanı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz. Ve hiçbir şey bu mucize-i ekberin yerine tutamaz. Ey muhterem hakimler! Yalnız son cümlesini numune olarak size arz ettiğimiz bu ehemmiyetli fıkranın başında yazılan ihtar kelimesi bir suça mesnet olabilir mi? Bu yazı şahsi bir nüfus temini için mi yazılmış? Yoksa Nevi Beşer'in Kur'an hakikatlerini aramaya başladığı, başladığını beyan ile istikbalde Kur'an'ın beşeriyete hakim olacağını mı haber veriyor ve ispat ediyor? Bu hususu yüksek takdirinize havale ediyoruz. Evet, Risale-i Nur müellifi Kur'an'ın dersinden aldığı ve aynı hakikat olan bu ihtarları beyan etmesi, beyan ve ispat ettiği derslerin ve mevzuların hakkaniyetine bir hüccet içindir. Evet, aynı hak ve hakikat olduğunu dikkatle bakanlar görebilirler ve bir deryay iman ve bir hazine-i tevhid ve bir umman hikmet halinde coşan bir harikanın istikbalin nesillerinde ve milyonlar kalp ve gönüllerde nasıl kemali şaşa ile yaşayacağını ve alkışlanacağını hissedebilirler. Ve Türk milletinin bin yıllık kutsi mefahiri milliyesine mümasil yine Türk milletinin dünyaya örnek olmuş kahraman ecdadının yerinde İslamiyet hakikatlerine sarılarak yine Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle istikbalin kıtalarında hakim-i manevi olacağını hissedebilirler. Bu çok yüksek ve çok ehemmiyetli hakikatleri tam anlayabilmek için Bediüzzaman'ın bundan kırk sene evvel bin üç yüz yirmi yedide Şam'da Camiül Emevi'de içinde yüz ehli ilim bulunan on bin kişilik bir cemaate hitaben irat buyurdukları Hutbe-i Şami eserini okumak lazımdır. Şimdi o eserin tercümesini yapmak lütfunda bulunan o aziz zat, o zamandan perişan ve esaret altında bulunan İslam alemine pek azim müjdelerle medeniyetin seyyiatı hasenesine galip gelmesine mukabil istikbalde İslamiyet'in kuvvetiyle medeniyetin mehasini galebe ederek şems-i İslamiyet'in büyük milletler ve kıtalar üzerinde hakim olacağını beyan ve ispat ederek haber veriyor. Madem o ehli vukuf ismini alanlar kalbe ihtar edilen bir mesele cümlesinde hakikate nüfuz edemeyerek yanlış mana çıkarmışlar, bin üç yüz yirmi yediden ta bin üç yüz yetmiş bir senesinden sonraki alem İslam'ın mukadderatına nazar eden Hutbe-i Şamiye'deki hakikatler dahi bilir kişilerin yanlış anladıkları veya yanlış mana verdikleri bu ihtar kelimesinin hakikatini ve geniş manasını çok yüksek bir hakikat halinde gösterdiğinden Hutbe-i Şamiye eserinin tercümesini mahkemeye arz ediyoruz. Ve yalnız burada eserde ispat edilen meselelerin ahirinde zikredilen birkaç cümleyi yazarak takdim ediyoruz. Evet, ben kendi hesabıma aldığım dersime binaen ey İslam cemaati müjde veriyorum ki şimdiki alem İslam'ın saadet-i dünyeviyesi bahusus Osmanlıların saadeti ve bilhassa İslam'ın terakkisi ve onların uyanması ve intibahı ile olan Arap'ın saadetinin fecr-i sadıkının emareleri inkişafa başlıyor ve saadet güneşinin de çıkması yakınlaşmış. Ben dünyaya işittirecek bir derecede kanaat-i katiyemle derim. İstikbal yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacak ve hakim, hakaiki Kur'aniye ve imaniye olacak. Öyleyse şimdiki kader-i ilahi ve kısmetimize razı olmalıyız ki bize parlak istikbal ecnebilere müşevveş bir mazi düşmüş. Eğer biz ahlak-ı İslamiye'nin ve hakaik-i imaniyenin kemalatını efalimizle izhar etsek, sair dinlerin tabileri elbette cemaatlerle İslamiyet'e girecekler. Belki küre-i arzın bazı kıtaları ve devletleri de İslamiyet'e dehalet edecekler.
Ey bu cami Emevi'deki kardeşlerim gibi alem İslam'ın cami kebirinde olan kardeşlerim, siz de ibret alınız. Bu kırk beş senedeki hadisattan ibret alınız, tam aklınızı başınıza alınız. Ey mütefekkir ve akıl sahibi ve kendini münevver telakki edenler. Hasılı kelam, biz Kur'an şakirtleri olan Müslümanlar burhana tabi oluyoruz. Akıl ve fikir ve kalbimizde hakaik-i imaniyeye giriyoruz. Başka dinlerin tabileri gibi ruhbanı taklit için burhanı bırakmıyoruz. Onun için akıl ve ilim ve fen hükmettiği istikbalde elbette burhan akliye istinad eden ve bütün hükümlerini akla tespit ettiren Kur'an hükmedecek. Evet, şimdi olmasa da otuz kırk sene sonra fen ve hakiki marifet ve medeniyetin mehasini o üç kuvveti tam tecihiz edip, cihazatını verip o dokuz manileri mağlup edip dağıtmak için taharri hakikat meyelanını ve insaf ve muhabbetin insaniyeyi o dokuz düşman taifesinin cephesine göndermiş. İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek. İşte Amerika ve Avrupa tarlaları böyle dahi muhakkikleri mister Carlyle ve Bismarck gibi mahsulat vermesine istinaden ben de bütün kanaatimle derim. Avrupa ve Amerika İslamiyet'le hamiledir. Günün birinde bir İslami devlet doğuracak. Hem de İslamiyet güneşinin tutulmasına ve beşeri tenvir etmesine mümanaat eden perdeler açılmaya başlamışlar. O mümanaat edenler çekilmeye başlıyorlar. kırk beş sene evvel o fecrin emaresi göründü. yetmiş birde fecri sadıkı başladı veya başlayacak. Ey cami Emevi'de kardeşlerim ve yarım asır sonraki alem İslam camiindeki ihvanlarım, baştan buraya kadar olan mukaddimeler netice vermiyor mu ki istikbalin kıtalarında hakiki ve manevi hakim ve beşeri, dünyevi ve uhrevi saadete sevk edecek yalnız İslamiyettir ve İslamiyet'i inkılap etmiş ve tarifattan ve hurafattan sıyrılacak İsevilerin hakiki dinidir. Kur'an'a tabi olur, ittifak eder. Muhterem heyeti hakime, Risale-i Nur müellifi aleyhindeki bütün iftiralara ve isnatlara karşı hukuki en katı cevap olarak üç mahkemenin ve üç ehli vukufların tetkikten sonra eserleri iade etmeleridir. Hem üstadımızın yirmi yedi senelik hayatı ve yüz otuz parça kitabı ve mektupları üç mahkeme ve hükümet memurları tarafından tam tetkik edildiği ve aleyhinde çalışan zalim, mürtet ve münafıklara karşı mecbur olduğu, hatta idamı için gizli emir verildiği halde dini siyasete alet ettiğine dair en ufak bir emare bulamamaları dini siyasete alet etmediğini katı ispat ediyor. Hayatını yakından tanıyan biz Nur şakirtleri ise o fevkalade hale karşı hayranlık duymakta ve Risale-i Nur dairesindeki hakiki ihlasla bir delil saymaktayız.
Bu itibarla onu bazı iftiralarla çürütmek isteyen vatan ve milletin saadeti aleyhindeki hizmetlerinin aleyhindeki gizli zalim düşmanlarının planlarını adilane kararlarınızla mahvedeceğinizi ve müfterilerin yanlış isnatlarını yüzlerine çarpacağınızı adalet ve vicdanınızdan bekler, hürmetlerimizi takdim ederiz. Eskişehir Nur talebelerinden Yaşar, Osman, Toprak, Ahmet, Osman, Ceylan, Şükrü, Bayram, Sungur, Hüsnü. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.